Evet, ilk soruda bizden ne istiyor? Bir dış açısının ölçüsü kırk derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi formülümüz neydi? üç yüz altmış derece bölü dış açı neyi veriyordu bize? Kenar sayısını veriyordu. Kenar sayısı. O zaman biz üç yüz altmış dereceyi kırka bölersek ne olur? Yani üç yüz altmış dereceyi bir dış açıya böldüğümüz zaman kenar sayısını buluruz. üç yüz altmışın içinde kırk kaç tane vardır? Sıfırlarını sadeleştirirsek otuz altının içinde dört, dokuz defa vardır. Demek ki bu dokuz kenarlıdır. dokuz kenarlıdır. Yani dokuzgendir. Doğru cevap D şıkkı olur. İkinci sorumuzda ne istiyor çocuklar? Bir iç açısının ölçüsü yüz otuz beş derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? O zaman şu yolu yapabiliriz. İç açı ile iç açı ile dış açının toplamı yüz seksen derecedir. Bize iç açıyı yüz otuz beş derece vermiş. O zaman biz önce dış açıyı buluruz. Dış açı kaç derece olur o zaman? Buradan kırk beş derece olur. O zaman biz dış açıyı biliyorsak birinci sorudaki gibi üç yüz altmış dereceyi dış açıya bölersek ne yaparız? İç açı, e, kenar sayısını bulabiliriz. Şimdi üç yüz altmışı biz e, dış açıya bölüyoruz. Buradan biz dış açıyı bulduk. Yani üç yüz altmış dereceyi dış açıya bölersek kenar sayısını buluruz. üç yüz altmışın içinde kırk beş kaç tane vardır? sekiz kere vardır. O zaman bu bahsedilen düzgün çokgen sekizgendir. Yani sekiz kenara sahip. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Şimdi soruda ne istiyor bakalım. Şekilde A B C D yamuğunda A B kenarı D C kenarına paraleldir. Paralellik varsa biz mutlaka neyi kullanacağız? Z kuralını kullanırız. E noktası köşegenlerin kesim noktasıdır. Verilen açı değerleri zaten soru üzerinde yazılmıştır. Buna göre C A B'yi soruyor. Bize sorulan açıyı işaretleyelim. C A B neresidir? C A B burasıdır. Bize burayı soruyormuş. Buraya soru işareti koyalım. Şimdi biz Z kuralından çocuklar burası Z kuralından şunu kullanabiliriz. Burası da nedir? kırk derece olur. Şimdi burada da şunu yaparız. yetmiş beşi şuraya tamamlarsak bu doğrusal geldiği için yüz seksenden yetmiş beşi çıkartıp diğer tarafı bulabiliriz. Ne çıkar? yüz beş derece çıkar. O zaman burası ne olur? yüz beş derece olmuş olur. Şimdi burada ne oldu? Üçgensel bir bölge oldu. O zaman üçgensel bir bölgede e, iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için burayı bulabiliriz. Burada ne oldu çocuklar? yüz beş artı kırktan yüz kırk beş bulduk. İç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için üçgende yüz seksenden yüz kırk beşi çıkartırsak ne kalır? otuz beş derece kalır. Demek ki buranın ölçüsü otuz beş derece olur. Doğru cevap da ne olur? D şıkkı olur. Şimdi burada ne yapacağız? Düzgün çokgenin tanımını kullanacağız. Düzgün çokgenin tanımı neydi? Bir kere düzgün çokgen olabilmesi için kenar uzunlukları aynı olmalı, iç açılarının ölçüleri de birbirinin aynısı olması lazım. Bir kere eşkenar üçgen nedir? Bütün kenar uzunlukları aynıdır. İç açıları da altmışar derece olduğu için bu bir düzgün çokgendir. Burada kare de nedir? Bütün kenar uzunlukları aynıdır ve her bir iç açısı doksan derece olduğu için düzgün çokgene bir örnektir. O zaman eşkenar dörtgen ve dikdörtgene baktığımızda her ikisinin de kenar uzunlukları aynı. Fakat e, şu, şu e, dikdörtgende şöyledir çocuklar. Mesela dikdörtgen düşünelim. E, sadece karşılıklı kenar uzunlukları aynıdır. İç açıları aynı olsa bile biz buna düzgün çokgen diyemeyiz. Yani hem kenar uzunluklarının hepsi dördü de aynı olmalı, iç açılarının dördü de aynı olmalı. Yani bir kuralı sağlamayınca düzgün çokgen diyemeyiz. Dolayısıyla dikdörtgen düzgün çokgen değildir. Eşkenar dörtgen de kenar uzunlukları aynıdır. Fakat iç açılarının ölçüleri birbirinden farklıdır çocuklar. Dolayısıyla eşkenar dörtgen de düzgün çokgen değildir. O zaman düzgün çokgen olanlar hangileridir? E, e, hangileridir? Eşkenar üçgen ve kare düzgün çokgene örnektir. O zaman doğru cevap A şıkkı olur. Şimdi soruda bizden ne istiyor çocuklar? Şekilde düzgün dokuzgen ve düzgün sekizgen e, bu şekilde verilmiş. Bunlar birbirine çakışık olduğu için çocuklar demek ki bunların bütün kenar uzunlukları da birbirine eşmiş. Biz bunu anlarız. Yani bu, şu kesişimleri birbirine tam olarak çakıştığı için demek ki bunların kenar uzunlukları da birbirinin aynısı olur. O zaman biz şunu yaparız. Burada bir ne oldu? İkizkenar üçgen meydana geldi. O zaman biz şunu kullanabiliriz. Bir dokuzgenin bir iç açısı kaç derecedir? Bir sekizgenin bir iç açısı kaç derecedir? Şu formülleri kullanabiliriz. Formülümüz neydi? İç açılar formülü şuydu. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n bize iç açılar e, toplamını verir. N'ye böldüğümüz zaman da ne olacaktır? Bir iç açıyı buluruz. Burada n eksi iki neydi? Üçgen sayısıydı. Hatırlayalım. Şimdi biz e, öncelikle dokuzgenin iç açısını bulalım. dokuz eksi iki çarpı yüz seksen bölü dokuz yaparız. Burada dokuz ile yüz sekseni sadeleştirirsek ne olur? yirmi kalır.
yedi eksi ikiden ne olur? dokuz eksi ikiden yedi olur. yedi ile yirmiyi çarparsak ne olacaktır? yüz kırk. Demek ki dokuzgenin bir iç açısı yüz kırk derecedir. O zaman geleceğim buraya yüz kırk derece yazacağım. Demek ki bütün kenarlı, bütün iç açıları yüz kırkar derece olur. Şimdi sekizgenin bir iç açısını bulalım. Bu ne olacaktır? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü N formülünden ne olacak? sekiz eksi iki çarpı yüz seksen bölü sekiz yapalım. Burada sekizden iki çıkar. altı, altı çarpı yüz seksen bölü sekiz yaparız. yüz seksen ile sekizi sadeleştirirsek kırk beş olur. kırk beş ile de otuzu çarp, çarparsak ne olacaktır burada? Bunun sonucu yüz otuz beş derece olur. Demek ki şunu gördük çocuklar. Sekizgenin de bir iç açısı kaç derecedir? yüz otuz beş derecedir. O zaman burada ne yaparız? Tam açı nedir çocuklar? üç yüz altmış derecedir. O zaman yüz otuz beş ile yüz otuz beş ile yüz kırkı toplarız. Ne çıkar? Burasının toplamı iki yüz yetmiş beş çıkar. O zaman bu sayıyı biz üç yüz altmıştan çıkartırsak nereyi buluruz? Burayı. Burayı kaç buluruz o zaman? seksen beş derece buluruz. Fakat burası neydi çocuklar? İkizkenar bir üçgendi. Şöyle alta çizersek, yani burası seksen beş. Burası seksen beş. Buralar ikizkenarsa biz burayı bulabiliriz. Nasıl buluruz? yüz seksen, yüz seksenden seksen beşi çıkartırız. yüz seksenden seksen beşi çıkarttığımızda kaç çıkacaktır? doksan beş çıkar. Sonra doksan beş dereceyi bu iki açı eşit olarak paylaşacağı için doksan beşi biz doksan beşi biz ikiye böldüğümüzde kaç olacaktır? kırk yedi buçuk olur. Demek ki buradan ne yapacağız? A şıkkı doğru cevap olacaktır. Bu açı kırk yedi buçuk derece olur. Bu açı da kırk yedi buçuk derece olur. Soru bizden nereye istiyordu? D R E açısının ölçüsünü istiyordu. D R E açısının, açısının ölçüsü de burası olur. Demek ki doğru cevap A şıkkıdır. Şimdi altıncı soruya başlayalım. Şekildeki A B C D E düzgün beşgen olduğuna göre E C A açısının ölçüsü E C A'yı bulalım. E C A nerededir? Buradadır. Demek ki bize bu açının ölçüsünü sormakta. Şimdi biz düzgün bir beşgenin bir iç açısı kaç derecedir onu bulalım. Formülümüz neydi yine? Şunu yapacağız. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü N kuralından. N yerine beş yazalım. beş eksi ikiden ne olacak? üç olacak. üç çarpı yüz seksen bölü beş olur. Burada beş ile yüz sekseni sadeleştirirsek otuz altı. otuz altı ile de üçü çarparsak yüz sekiz derece çıkar. Demek ki bir iç açısı kaç dereceymiş? yüz sekiz dereceymiş. O zaman buraya biz kaç yazacağız? yüz sekiz derece yazarız.
Şimdi oraya yüz sekiz derece yazdıktan sonra düzgün beşgenin bütün kenar uzunlukları birbirinin aynısı olduğu için her tarafı aynı olan e, çentiklerimizi koyalım. O zaman burada ne oldu? İkizkenar bir üçgen oluştu. İkizkenar bir üçgende taban açılar eşittir. O zaman ne yaparız? yüz seksenden yüz sekizi çıkartırım. Ne çıkar? yetmiş iki. yetmiş iki dereceyi buradaki iki açıda eşit olarak paylaşacağı için yetmiş ikiyi de ikiye böleriz. Ne çıkar? otuz altı derece. O zaman bu açıda otuz altı derecedir. Bu açıda otuz altı derece olur. Aynı şekilde çocuklar, buraya geçtiğimizde burası da yüz sekizdir. Burada da ikizkenar üçgen söz konusu olduğu için burası da otuz altı derece olur. O zaman şu açının tamamı, şu açının tamamı da düzgün beşgenin bir iç açısı değil mi? O zaman bunun yüz sekiz olması gerekir. Biz burada iki açının ölçüsünü biliyoruz, bir tanesini bilmiyoruz. otuz altı ve otuz altıyı biliyoruz. O zaman bunun da yüz seksene eşit olması için buranın da otuz altı derece olması gerekir. Yani ne olacak burası? üç tane otuz altı var çocuklar. otuz altıyı üç ile çarparsak ne olur? yüz sekiz. Yani yine bir düzgün beşgenin iç açısına eşit olmuş olur. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci sorumuzdan devam ediyoruz. Şekildeki A B C D E F düzgün altıgen K L D E kare olmak üzere E K F açısının ölçüsü. E K F açısının ölçüsünü bulalım. E K F neresidir? Burasıdır. Demek ki biz buraya ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman biz düzgün altıgen ve karenin iç açılarını söyleyebiliriz. Düzgün altıgenin iç açısı yüz yirmi derecedir. Yine klasik formülü kullanırsak yüz yirmi derece olduğunu buluruz. Yine şunu da kullanabiliriz çocuklar. Mesela üç yüz altmışı bu altıgen olduğu için üç yüz altmışı altıya böleriz. Ne çıkar? altmış. altmış derece bir düzgün altıgenin bir dış açısıdır. yüz seksenden altmışı çıkartırsak ne buluruz? yüz yirmi. Yani biz buradan da iç açıyı hesaplayabiliriz. Bir önceki sorularda n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n yapıyorduk. Burada dış açıyı bulduktan sonra dış açıyı iç açıya tamamlayıp da iç açıyı elde edebilirsiniz. Bu daha kolaydır aslında. Şimdi demek ki düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmidir. Karenin de zaten doksan derecedir. O zaman biz bu soruya nasıl ulaşırız? Şimdi şöyle yapacağız. Bir kere burada öncelikle kenarlarının eşit olduğunu belirtelim. Burada ne oldu çocuklar? Kare ve altıgenler çakışık olduğu için demek ki karenin bir kenarı düzgün altıgenin bir kenarına eşittir. O zaman eşit olduğunu göstereceğiz. Sonra şunu yapacağız çocuklar. E, karenin kendi içinde de kenar uzunlukları eşittir. O zaman burada ne oldu çocuklar? İkiz kenarlık oldu değil mi? İkiz kenar üçgen oldu.
İkizkenar bir üçgen elde ettik. O zaman ne yapacağız? Çocuklar şurası zaten doksan dereceydi. Tamamı yüz yirmi derece olduğuna göre buraya kaç derece kalır? otuz derece. Şurası, şu açının değeri otuz derecedir. O zaman biz bu iki açıyı bulmak için ne yapacağız? yüz seksen dereceden otuz dereceyi çıkartıyorum. Kaç çıkar? yüz elli derece. yüz elli dereceyi şu iki açıda, bu iki açıda eşit olarak paylaşacağı için ne yapacağım? yüz elliyi iki eşit parçaya böldüm ve ne oldu? yetmiş beş. Demek ki bu açıda yetmiş beştir. Bu açıda yetmiş beştir. Bana sorduğu çocuklar E K F açısı olduğu için E K F açısı yetmiş beş derece, yani doğru cevap B şıkkı olacaktır. sekizinci sorudan devam edelim çocuklar. Şimdi şekildeki A B C'de eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen diyorsa hemen biz ne yapacağız? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Eşkenar dörtgende çocuklar karşılıklı açılar da birbirine eşittir. Bize A D B açısının ölçüsüne kırk derece vermiş. O zaman çocuklar eşkenar olduğu için zaten ikizkenar bir üçgen var burada. O zaman burası da kırk derece olur. Şimdi şunu yapabiliriz. kırk ile kırkın toplamı seksen yapar. yüz seksenden sekseni çıkartırım, ne olur? yüz. O zaman buraya A açısına yüz derece yazabiliriz. Eşkenar dörtgende işte paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Burası yüz derece ise çocuklar burası da yüz derece olmalı. Burası doğrusal olduğuna göre çocuklar burası çok önemli. D C E doğrusal olduğuna göre doğru açı kaç derecedir? yüz seksen derecedir. O zaman biz ne yaparız? Burasının tamamı yüz seksen olduğu için ne yapacağız? yüz seksenden yüz seksenden yüzü çıkartırım. Orayı ne bulurum çocuklar? seksen derece bulurum. Yani burası kaç derece olur? seksen derece olur. Bize sorduğu da zaten B C E açısının ölçüsüydü. B C E açısının ölçüsü kaç derece olur? seksen derece olur.